Herkese sağlıklı günler arkadaşlar. Yeni Nesil'e hoş geldiniz. Ben Yusuf'tan. Bugün sizinle Türk işi franchising'i konuşacağız. Daha önce bununla ilgili içerik üretmiştik size birkaç video önce. Franchise nedir, girişim midir diye. Bunu bir de Türkiye usulüyle nasıl bakıldığını, yani o videoyu tamamlayıcı bir video oluşturmak istedik. Hızlıca videoya geçelim. Evet, bugün sizinle Turkish Franchising'e bakacağız. Bir önceki videomda dediğim gibi franchising'i anlatmıştık ama Türk usulüne girmemiştik. Türkiye'de yapılan yanlış franchising'in ne olduğunu bilmiyoruz. Yani franchising'in ismi translate olarak imtiyaz. Tamam. Diğer açıklaması bir, bakın tanımına bakalım. Yani birlikte yapalım tanımı. Bu bir herhangi bir kitaptan değil. Bir markanın uzun süreli yaşamış olduğu deneyimi, tecrübeyi, finansal bakış açılarını, sektörle ilgili bilgilerini belli bir meblağ karşılığında sizlere vermesi. Yani burada tabela ismi değil, tabela isminden önce olarak size bilgi birikim veriyor. Peki Türkiye'de nasıl oluyor bu? Türkiye'de işi kurarken hemen franchising verelim. Hemen yani Türkiye'de hemen bu işi kurtarmak amaçlı bir franchising verme. Yani daha üç gün olmuş franchising verecek. Birinci ayında franchising, ikinci ayında franchising verme planları var insanların. Yani burada ana amaç aslında franchising, yani Türkiye'de amaç olarak hemen basamak olarak kullanmak düşüncesindeler. Franchising verelim gitsin. Hemen franchising verelim isim, biz paramızı kurtaralım. Direkt hızlı basamak. Peki isim değil diyoruz. Ne olacak? Başta söylediğim gibi bilgi, deneyim, tecrübe uluslararası olabilir, ulusal da olabilir bu. İlk önce size bu işle ilgili eğitim vermeye kabiliyetli olması gerekiyor. Franchising veren. Yani marka tabela isminden önce size bununla ilgili bilgi, birikim, eğitim verecek. Peki bizde eğitim nasıl oluyor? Hemen şöyle eğitimi gösterelim. Böyle bizde eğitimler böyle gidiyorsunuz. Bir saat, iki saat. Normalde franchisingler bir ay, iki ay eğitim verir. Normal bir ay süreli bir eğitimleri olur bu işle ilgili. Sizin yetinizde. Yani marka aslında kendi markasını da korumak ister burada. Hani kime veriyorum diye. Ama bizde nasıl oluyor? Böyle örnek bir çiğ köfte hemen franchising'i geliyor. İşte iş böyle. Gel isotu dök. Gel ye. Yer misin? Hemen böyle. Bu yani eğitim, o an eğitimin içine giriyoruz. Ye, gel, sar. Hemen al marulun içine ver, dürümle hemen acılı mı acısız mı yersin falan diyeyim. Hemen eğitim bitti, aldı, al franchising on bin lira ver, bitti, tak bitti, bu kadar. Bizde olan sistem bu. Diğer önemlisi eğitimden sonra el kitapları. Bu franchising ile ilgili el kitaplarının olması lazım. Ama bizde de şimdi hemen diyeceksiniz, aa vardı hani başvuranlarınız daha önce ya da bu sistemde yer alanlarınız. Ha, bizdeki vardı. Bizdeki nasıl biliyor musunuz? Üniversitede vize ya da final dönemlerinde fotokopi, hani üreyen bir kitap vardı. Birinin üreyen bir kitap diyorum. Üreyen bir fotokopi vardı. Biri not almış ve o herkese yayılır ya. Hatırladınız, şu an herkes hatırladı. Bir vardı not, herkes de aynı not.
İşte Türkiye'deki franchising sistemindeki el kitabı da fotokopiden çıkmış gibi. Peki size destek olsun diye girdiniz. Siz onun bilgi, eğitim tecrübesini alacaksınız diye giriyorsunuz franchising'de. Size marka ismini veriyor. Türkiye'de marka ismi, sadece ismi veriyor. Eğitim dediğim gibi bir saat, el kitabı şeyden çıkmış gibi. Bir de sizden yüksek quality, yani yüksek ciro payı almaya çalışıyorlar. Yüksek ciro payları var. Bir de hani desteği tam sağlayamamış ciro payları var. Bir de üstüne, yani diğer videomuzda da bahsetmiştik. Bu ülke Türkiye'de daha fazla. Aslında bu daha yanlış bir sistem bu arada. Yani böyle olmaması gerekiyor. Yüksek marjlardan size yağ. Yani ben şu an kafeden örnek veriyorum. Hani kendimize bu iş yaptığımız ya da işi yapan arkadaşlarımız var. Alanlar var. Yani mecbur ve bu şeye giriyorsunuz. Yani almadan kaçayım. Nasıl yani ben ondan almam. Yani şöyle de bir şey var. Sakın girmeyin. Yani biz almayız ondan. Yani franchise verenden almayız biz ürünü. Bu mantaliteye girmeyin. Saklanırız, arkadan dolandırırız. Ya arkadaşlar para sizin. İşin patronu sizsiniz. Siz ona gidiyorsunuz. Türkiye'de şu an usul bu. Yani siz gidip alırsanız bunu nasıl saklarım? Bunu nasıl arkadan giderim? Metro Gross Market'in arka kapısından çıkar malzemeyi yüklerim. Denetim günlerinden sonra gider malzemeyi yığarım. Bunlara girmenize gerek yok. Türkiye franchising'inde bir acı gerçek de bunu acılar içinde alttan bir Emrah müziği istiyorum. Çalabiliyor muyuz Reji? Bakarız. Bakarız diyor Reji. Türkiye'de franchise sistemine girildiğinde arkadaşlar para geri alınmıyor. Girdiğiniz para. Neden? Çünkü dediğim gibi hani bu franchise sizi basamak olarak kullanmak için, yani bazı markaları Türkiye'de ulusal, şu an uluslararası seviyeye gelmiş Türk markalarını tenzih ediyorum. Ama zaten onlar da yani bu durumu biliyorlar. Kendileri bu durumdan böyle çıkmadılar. Kendileri emek verip bu işleri yukarıya çevirdiler ama çoğu markada, tenzih ettiklerim dışındaki çoğu markada hesaplamalar, planlamalar sıfır. Size geliyor beş yıllık franchise veriyor. Tabela ismi veriyor size. Tabela ismi beş yıl olarak veriyor. Ama sizin koyduğunuz paranın zaman içindeki değerini, ülke enflasyon koşullarını, fiyat istikrarını ve benzeri şeyleri hesap etmeden, kendi markasına saygı duymadan, çünkü kendi markası üzerinden para kazandırması gerekiyor. Çünkü siz oraya işe para yatırmışsınız ve para kazanmanız gerekiyor. Bunu düşünmeden sizden parayı alıyor, beş yıllık veriyor ve sizi kısır bir döngünün içine sokuyor. Bu süre beş değil de on on beş olsa çok sağlıklı olur. Quality rakamları, yani cirodan alınan paylar birazcık daha düşük olsa bu süreler birazcık daha kısalır ve kendi markasına gerçekten kıymet verse franchise verecek firma, siz bu parayı çıkartırsınız. Kıymet verseden kastım, örnek veriyorum McDonald's, Burger King en son olarak işinizin başında duramayacaksanız, işin başında duramayacaksanız size franchising vermiyordu. Öyle düşün yani marka nasıl McDonald's şu, şu an dağıtsa Ne kadar çok dağıtabilir tahmin edebiliyorsunuz. Ne kadar çoğunuz almak istersiniz. Çünkü kesin bir iş kapısı. Türkiye'de böyle düşünen ulusal markaları franchising'de değerlendirin. Uluslararası markaları da böyle bakın. Ha, yeni bir markayı denemek, biz yatırım yapmak istiyoruz derseniz de gerçekten sizden önce girmiş var mı sektöre? Franchise verenin gerçekten bu kadar işletmesi var mı? Onu göz önünde bulundurun. Nerelerde hizmet veriyor? Ne kadar iş yapıyor? Gidin bakın iş yaptığı noktaya, durum başında bu ne kadar iş yapılıyor? Bu rakamları gözden geçirin. Ondan sonra kararınızı verin. Ve en önemlisi, açmadan önce hesaplamalarınızı milimetrik yapmadan da, milimetrik yapmadan da üstün körü bile olsa ne kadar da alabileceğinizi, kaç günde ne kadar iş yapabileceğinizi hesaplayın ve bu franchise işine ona göre girin arkadaşlar. Evet, burada ana sonuç ne çıkartıyoruz? Franchise bir isim almak değildir. Eğitim, bilgi beceri, tecrübe ve bilimum aklınıza gelebilecek danışmanlık, hukuksal ve benzeri işleri barındıran bir sistemdir ve siz bunu satın alırsınız. İsim satın almazsınız. Siz bu sistemi satın alırsınız. Bu sistemler bütününü satın alırsınız. İsim bunun sadece yüzde onu gibi bir durumu kapsar arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Turkish Franchising'i anlattık. Dikkat etmeniz gerekenleri sizinle paylaştık. Franchising yapmayalım, biz girişimci olmak istiyoruz diyorsanız da, çünkü biliyorsunuz franchising bir girişim değildir. Hemen kanalımıza gelin. Kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra videoları izleyin. Videoları izledikten sonra mutlaka beğenin. Ve ondan sonra girişim yolculuğuna başlayın arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kıymetli vaktinizi ayırdınız. Kanalımıza abone olmayı ve videolardan, içeriklerden haberiniz olması için bildirimleri açmayı unutmayın. Bizleri yormaya devam edin. Biz de sizler için içerik üretmeye devam edelim. İyi günler diliyoruz.